Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. İlmeklerimi de arka yüzden bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizi kuracağız. Lastik örmediğim için bu işlemi yaptım. Modelimin ön yüzünde ve birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi şöyle arkaya aldım. Bir kez doladım. Sıradaki 2 ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Yani aralar için 4 ilmek ters örüyoruz. Burası başlangıç olduğu için burada 2 tane ters ördük. Tekrar burada bir artırma yapıyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmekleri görüldüğü gibi örüyorum. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 4 ilmek düz örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. 2 ters, 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Aslında model hep bu şekilde tekrar ediyor ama kaydırmalı olarak. Yani bu işlemi bir sağda bir solda yapıyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü sıradayım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi ilmeklerimin yönlerini düzelteceğim. Şöyle ilmeklerimi sola doğru yatırdım. Sola doğru bir kesim yapıyorum bu sefer. Kesimi yaptıktan sonra bir arttırma yapıyorum. Dediğim gibi bu işlemi bir sağda bir solda yapıyoruz ve arası içinde 4 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırdım. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kestim bu sefer. İpi şöyle bir arttırma yaparak 4 ilmek ters örüyorum. Devam ediyorum. İpimi arkaya al. Pardon, şunu da ters örecektik. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırdım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Bir artırma yaptım. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 4 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğini ters ördüm.
Evet, modeli dediğim gibi bir kez kurduk. Bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine 2 ilmek ters örüyorum. Burada bir arttırma yaparak soldan girerek sağa doğru kesim yapıyorum. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Model zaten kendini göstermeye başladı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada şöyle ilmeklerimin yönlerini sola doğru çevirdim. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Ve artırmamı yaptım. 4 ilmek ters örüyorum. Dediğim gibi bu işlemi bir sağ tarafa bir sol tarafa yapıyoruz. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini şöyle sola doğru çevirdim ve iki ilmeğimi birlikte kestim. Eğer burada sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse çevirmenize gerek yok. Benimki tamamıyla ip atma şeklimle alakalı. Daha sonra burada bir artırma yapıyorum. 4 ilmek ters örüyorum. Pardon, burada arttırma yapmıyorduk. İlmeklerimizin yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte sola doğru kestim. Artırmamı yaptım. 2 ilmek ters örüp kenar ilmeğini düz ördüm. Bakın model kendini gösterdi artık. İkinci modelimin arka yüzünde ve de son sırasındayım. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 4 ilmek düz şeklinde devam ediyorum. Bu sırayla birlikte de ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Ve kenar ilmeği. Evet. Bakın şöyle model dediğim gibi ortaya çıktı. Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Modelimin arka yüzünün duruşu da bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine çocuk elbiselerini etek yapımına çok güzel durur. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.